Merhaba sevgili genç kardeşlerim. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? 10. sınıflar. İyisiniz değil mi? Özledim ya sizleri. Nerelerdesiniz? Tatilde dinlendiniz inşallah. Bir dönemi geçirdik, yorulduk, birlikte geçirdik. Yazılılara hazırlandık, yazılılardan yüz aldık değil mi? Sevgili gençler. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Şimdi ikinci dönem için hazırlıklar yapıyoruz. Tatildeyiz, dinleniyoruz değil mi gençler? He? Evet. Ne yapacağız? İkinci dönem hazırlığından evvel önce bir kısa hazırlık, ilk dönemin tekrarı yapacağız. Ve ondan sonra ikinci döneme hazırlanacağız sevgili canlarım. Evet, bugün ne yapıyoruz? Gençler, onlar. He. Maşallah yorumlarda çok enerji depoladığınızı görüyorum. Çok iyisiniz maşallah sevgili gençler. Evet. Şimdi ne yapacağız? Birinci dönem full tekrar kampı diyoruz değil mi gençler? Birinci dönem iki tane ünitede. Birinci ünitede 4 konu, ikinci ünitede 3 konu olmak üzere toplam 7 konu gördük. Bu 7 konuyla ilgili 7 önemli etkinlik yaparak sevgili gençler birinci dönemin full tekrarını yapacağız. Peki birinci ünitede ne vardı? Birinci ünitede Türkistan'dan Türkiye'ye önemli askeri gelişmelerin Türk tarihinin seyrine etkileri birinci konu. İkinci konu Türkistan'dan Türkiye'ye Türk devletlerinde devlet ve ordu yönetimi değil mi? Devlet yönetimi ve ordu. Üçüncü konu Türk İslam devletlerinde sosyoekonomik hayat ve şehirleşme. Dördüncü konu Türk İslam medeniyetinde bilim, kültür, sanat, edebiyat, eğitim değil mi? Alimler, mutasavvıflar vardı. İkinci ünitede ise Osmanlı tarihine geçiyorduk. Orada ne var sevgili gençler? İşte Osmanlı kuruluşuna dair görüşler, ileri sürülen tezler. Sonra Osmanlı beylikten devlete geçiş sürecinde askeri ve siyasi gelişmeler. Ardından başka ne vardı? Bir de Osmanlı Devleti'nde beylikten devlete geçiş sürecinde ordu, toprak ve hukuk sistemi söz konusuydu. İşte bu 7 konuyu bugün tekrarlayacağız canlarım. Hazır mıyız? Heh, başlıyoruz o zaman değil mi? Evet, başlayalım. Hadi bismillah. Başlıyoruz. Gençler, o enerjiyle birinci dönem tekrarlayıp ikinci döneme başlıyoruz canlarım. Evet. Şimdi birinci etkinliğimiz birinci konumuzla ilgili, birinci ünitenin birinci konusuyla alakalı. Sevgili canlarım görüyorsunuz. Evet, ne demiş? Türkistan'dan Türkiye'ye sürecindeki önemli askeri gelişmelerin özellikleri verilmiş. Bu gelişmeleri yazın diyor. He, yazın bakalım şimdi gençler. Bu gelişmeleri bir yazın bakalım canlarım. Görelim bakayım. He, öyle mi?
Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulduğu savaş hangisidir? Senem, sen yaz kardeş be. Sen yazar mısın Senem? He? Evet, bu savaş Büyük Selçuklu Devleti'nin Gaznelilerle yaptığı 1040 yılındaki, değil mi? Evet, 1040 yılında Gaznelilere yaptığı, kazandığı ve kurulduğu savaş neydi? Dandan Akan, değil mi? Evet. Peki Selçukluların Doğu Roma İmparatorluğu'yla yaptığı ilk savaştır ki Anadolu'ya girişimizi sağlayan savaşlardan birisiydi. Neydi onun adı? Pasinler, değil mi gençler? Evet, 1048 canlarım. Evet. Anadolu'nun kapılarını açan savaş, biliyorsunuz Türkler Anadolu'nun kapılarını kırmıştı, değil mi? Evet. Türkler için yurt tutan savaştı. Sultan Alparslan'ın tarihi kahraman diye yazıldığı savaştı. Romen Diyojen o kibirli Roma İmparatorunun esir edildiği, tutsak edildiği savaştı. Değil mi? Sultan Alparslan'ın İslam ülkelerinin sultanı unvanını aldığı savaştı. Neydi o? Malazgirt. Değil mi gençler? Evet, Malazgirt Zaferi 1071 Cuma günü öğleden sonra 2-4 geçeydi, değil mi? Evet canlarım. Tamam mı? He. Malazgirt Savaşı'nın iki tane sonucu var. Bak orada numaralandırmamışım. Dikkat ederseniz. Saltuklular, Danişmentliler, Mengücekler, Artuklular ve Çaka Beyliği diyor. He, beylikler o zaman bunlar. Saltuklular neredeydi canım? Erzurum'daydı, değil mi? Erzurum'a selam olsun buradan. Danişmentler neredeydi? Sivas, Kayseri, Tokat'tı. Sivas, Kayseri, Tokat'a selam olsun. Valla buz gibiler, üşüyorlar, değil mi? Evet, Allah yardım etsin. Mengücekler Erzincan'daydı, Divri'deydi. Dolayısıyla Divri'ye ve Erzincan'a selamlar olsun. Artuklar Mardin, Diyarbakır, Harput ve Hasankeyf'teydi ki merkezleri Mardin biliyorsunuz. Bu şehirlerimize selamlar olsun. Çakabeyli de İzmir, İzmir'e selamlar olsun. Çiçekler Dağı'nda çiçekler açan İzmir'e. Değil mi? Evet. O zaman buraya ne yazıyoruz? İlk Türk beylikleri. Değil mi canlarım? Heh, ilk Türk beylikleri. Avrupalıların Türklere karşı Türkleri Anadolu'dan atmak, kutsal yerleri kurtarmak, Hristiyanlığı doğuya yaymak, doğunun zenginliklerine hakim olmak, Doğu Roma'ya yardım etmek için hazırladıkları seferler ve işte Papa'nın önderliğinde hazırladıkları ve sembol olarak da haç kullandıkları seferlere ne deniyordu? Haçlı, değil mi gençler? Haçlı seferleri denilmekteydi. He. Peki önemli askeri gelişmelere baktığımızda sevgili canlarım, Avrupalıların bunu söyledik. Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu oldu. Anadolu'nun tapusu dediğimiz, yurt tutan savaş dediğimiz, birisi yurt açan, biri yurt tutan. Yurt tutan, Anadolu'nun tapusu dediğimiz Bizans İmparatoru Manuel'in, değil mi? He, otomatik olmayan Manuel'in 2. Kılıç Arslan tarafından yenilgiye uğratıldığı savaştı. Afyon, Dinar, Sandıklı civarında, selam olsun oralara. Oralardaki bir Vadide Bizans ordusunun pusuya düşürüldüğü savaş idi. Gençler onun adı neydi? Miryokefalon değil mi gençler? Evet, 1176 canım. Heh, tamam mı? Heh, tamam gençler. Sonra Kudüs Fatihi, Hadimül Harameyn denilen değil mi? Evet. Selahaddin Eyyubi'nin Haçlılardan Kudüs'ü kurtardığı savaşın adı neydi? Hıttin'di değil mi gençler? 1187 Hıttin Savaşı'yla Kudüs geri alınıyor gençler Haçlılardan. Türkiye Selçuklu Devleti'ni yıkılışa sürükleyen o ünlü Moğol komutan Baycu Noyan komutasındaki İlhanlı ordusunun Türkiye Selçuklu ordusunun yenilgiye uğrattığı, maalesef Türkiye Anadolu'nun tarumar edildiği ve yağma edildiği, yakıldığı, yıkıldığı, yağma edildiği yer ve ona sebep olan savaş neydi gençler? Köse Dağı Savaşı canlarım, 1243 değil mi? Heh, işte böylece Türkistan'dan Türkiye'ye önemli askeri gelişmeleri böylece tekrarlamış olduk mu canlarım? Hemen bakalım. Şak. Heh, gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Evet, Dandanakan, Selçukluların kurulduğu savaş. Pasinler, Bizans'la ilk savaş. Malazgirt, Anadolu'nun kapılarını kırdık açtık. İlk beylikler Malazgirt'in sonucunda Saltuk, Danişmet, Artuk, Mengücek, Çaka. Haçlı seferleri Türkler Anadolu'dan atmaya çalışıyor. Miryokefalon Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu oluşu. Hıttin Savaşı da Kudüs'ün geri alınması. Köse ise Türkiye Selçuklu'nun çöküşe sürüklenmesi sevgili gençler. Evet, birinci konumuz bundan ibaret değil mi canlarım? Heh, onu böyle tekrar edelim. Kurban oldum ya. Allah Allah, baştan sona yeniden mi okuyak? Kurban oldum. Allah Allah. Değil mi gençler? Heh. Evet, hadi bakalım. Şimdi devam ediyor. Nereye devam ediyor? İkinci konuya. İkinci konu neydi? Türkistan'dan Türkiye'ye, Türk İslam devletlerinde devlet yönetimi ve orduyla alakalıydı. Burada iki önemli şey var gençler. Bir, devlet teşkilatı ve onun görevlileri. İki, ordu ve ordunun temelindeki sistemler. Heh, bunları öğreneceksiniz canım. Tamam mı? Evet, peki. Ne diyor? Aşağıda tanımı yapılan taşra teşkilatında yer alan görevlileri yazın diyor. Kardeş. Hükümdarın erkek çocuğu kimdir? Oğlu ya, hükümdarın oğlu. Melik. Değil mi gençler? Melik. La burada da varmış ya. Meliklerin eğitim öğretiminden sorumlu olan melik öğretmeni. La melik öğretmeni değil mi? Yaşam koçu değil mi gençler? He, koçluk sistemi var ya bugün var ya. Yaşam koçu kimdir? Atabey değil mi? Evet. Atabey diyoruz değil mi gençlik? Evet. Eyaletlerin yönetiminden sorumlu askeri vali. Ne diyoruz? Şıh mı diyorduk lan? Şeyh demiyor lan. Şıh. Şıh ne? Şıh ne?
Gençler şıhne. Evet. Şehir ve kasabalarda mülki amir yani sivil memur. Amit. Amit. Taşra'da mali işlerden sorumlu memur. Amil. Gençler amil. Adalet işlerini yürüten kişi. Vallahi bunu hepiniz biliyorsunuz herhalde. Yazın bakayım yoruma göreyim. Hadi canlarım. He, yoruma yazın bakalım göreyim. He, hani neymiş? Adalet işlerini yürüten kişi neymiş? Yazın bakayım hadi. Hepiniz bilmeniz lazım. Nerede hani? Elif sen söyle kardeş. Elif diyor ki hocam Senem söylesin. Senem sen söyle. Yaz oraya göreyim gruba. Hukuk işlerini yürüten görevli. Hakim savcı yahu. O gün hakim savcı mı diyorduk gençler? Ne diyorduk? Kadı. Değil mi canlarım? Kadı. Kadın değil ha, kadı. Tamam mı? Taşra'da asayiş ve güvenliği sağlayan kişi kim? Cenderme mi? Yok, cenderme değil. O dönemdeki ismi Subaşı. Değil mi canım? Subaşı. Sevgili gençler. Belediye işlerini yürüten kişi. Belediye başkanı. Nedir o dönemdeki ismi? Evet. Vallahi hepiniz yazmışsınız. Kadı. Tebrik ediyorum canlarım. Evet, evet. Belediye işlerini yürüten görevliye ne deniyor? Muhtesip deniyor sevgili canlarım. Muhtesip. Heh, tamam mı? Taşra'daki görevleri böylece öğrendik mi? Öğrendik. Peki şurada bir yer var. Bak buraya dikkat edin canlarım. Burayı görüyorsunuz değil mi? Burada gulam sistemi diyor. Bu nedir? Merkez ordusunun asker kaynağı gençler. İkta sistemi ise, şimdi gulam sistemi savaş esirlerinin eğitilmesiyle ortaya çıkan, kurulan orduya diyoruz gençler. Selçuklularda, Türk İslam Devletleri'nde merkez ordusunun asker kaynağı ne diyoruz? Gulam sistemi diyoruz. İkta ise eyalet ordusunun tımar sistemine benziyor. Toprakları veriyorsunuz, karşılığında vergi değil asker alıyorsunuz. Evet, o zaman ne diyoruz? Eyalet ordusunun asker kaynağı canlarım. Tamam mı? Heh. Evet. Oldu mu? Hemen bakalım. Şak. Aha da burada gördünüz işte. Melik, Atabey, Şıhne, Amit, Amil, Kadı, Subaşı, Muhtesip. Ve Gulam sistemi merkez ordusunun asker kaynağı, İkta sistemi eyalet ordusunun asker kaynağı canlarım. Tamam mı? Nasıl gidiyoruz gençler? İyi gidiyor muyuz? Valla tatilde iyi dinlenmişsiniz ki yorumlar, dehşet yorumlar yapıyorsunuz. Evet gençler, yorumlarda lütfen saygılı olalım. Doğru dürüst yazalım. Moderatör arkadaşlarımız zaten güzelce idare etsinler olayı. Teşekkür ediyorum hepsine canlarım. Tamam mı? Evet, süpersiniz. Enerji topladınız. 10. sınıflarla zaten çok iyi bir diyalogumuz var. Canlarım benim. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize inşallah şunu da söyleyeyim. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. İkinci dönem her hafta canlı ders yapacağız canlarım. Sonra yazılı hazırlık kampı yapacağız canlarım. Tamam mı?
Tarihçi sizlerle, her zaman sizlerle. 100 almanız için ne gerekiyorsa onu yapıyoruz. Ne demiştik? Tarihçiyle 100 almak kaçınılmaz. Değil mi canlarım? Evet, 100 almak kaçınılmaz olacak sevgili gençler. O yüzden her zaman yanınızda olacağız. Hiç merak etmeyin sevgili gençler. Maarif modeli bizden soruluyor. Geçtik mi canım? Heh. Elif teşekkür ediyorum. Doğru yaptın kardeş. Evet, Nida diyor ki hocam bana niye soru sormuyorsun? Tamam Nida, bundan sonra sen söyle canım. Heh, fazla ileri gitmeyelim. Üçüncü konumuz neydi üçüncü konumuz gençler? Sosyoekonomik hayat ve şehirleşme Türk İslam devletlerinde. Şimdi ne diyor? Türk İslam devletlerinin özellikleri verilen toprak çeşitlerini yazın diyor. He, yazalım kardeş. Hükümdarın şahsına ait. Valla az önce kopyayı verdim, geri çektim. Gördünüz değil mi? Hükümdarın şahsına ait araziye ne diyoruz gençler? Has. Nida diyor ki, Nida ikinci soruyu da sen cevapla kardeş. Yaz oraya göreyim hadi. Bir görev karşılığı olarak devlet görevlilerine verilen arazi. Yani veriliyor, karşılığında vergi alınmıyor, asker alınıyor biliyorsunuz. Hatta ona ne deniyor? Cebelü ya da sipahi değil mi? Deniliyor. Atlı asker manasına. Hangi toprakta o gençler? Vallahi bak has arazi hemen yazdılar. Şimdi burada da evet geliyor cevap. Nida diyor ki hocam ikta arazi. Teşekkür ediyorum kardeşler. Evet, Müslümanlara ait arazi neydi gençler? Öşri araziydi değil mi? Gayrimüslimlere ait arazi haraci arazi idi gençler. Toplumsal, dini, sosyal hizmetler için sosyal kurumlara ve hayır kurumlarına ayrılan topraklara ne diyorduk gençler? Hemen yorumlarda görüyorum. Abi vallahi maşallah çok hızlısınız yoruma. Benden önce yazıyorsunuz ha. Çok iyi. Evet. Sizin tarihçiniz kim diyeceğim? Benim yani tarihçinizde. Değil mi canlarım? Evet, süpersiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gençler, bu konunun tekrarında bu toprakları niye seçtim biliyor musunuz canlarım? Çünkü her yerde karşınıza çıkıyor. Has, ikta, öşriye, haraciye, vakıf, tamam mı? Osmanlı'da da çıkacak. Her zaman çıkacak. Üniversite sınavında da çıkacak. Bilginiz olsun. O yüzden mutlaka bunları iyi bilmeniz lazım sevgili canlarım. Hemen görelim. Gördük. Evet. Has arazi, ikta, öşri, haraci, vakıf. Tamam canım. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok iyisiniz. Evet. Dördüncü konu. Türk İslam medeniyetinde eğitim, bilim, kültür, sanat. O konu. Orada da özellikle sanatı bileceksiniz gençler. Dikkat edin sanat türlerini. Evet, ne diyor? Türk İslam devletlerinde gelişen sanat dallarını ve bunların tanımlarını vermişiz. Dalları siz yazın diyor abi.
Evet, hadi bakalım eller klavyeye, kulağınız beni dinliyor gençler. Şşt, orada yazışıp durmayın ya. Biraz da buraya bakın, Allah Allah. Ne kadar çok bakıyorsunuz yorumlara gençler. Evet. Şimdi tabii yorumlara da güzel şeyler yazıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Ama aynı zamanda sevgili canlarım, burayı da iyice dinliyoruz. Sorulara cevap veriyoruz. El yazısı veya güzel yazısı olarak bilinir. Yazana da sanatçısına da hattat deniyor. La bundan kolay soru mu olur? Hat. Değil mi gençler? Seramik boyama süsleme sanatıdır. Üç harfler. Şimdi gençler üç harfler. Ben üç harfler deyince öğrencilerim biliyor ne demek istediğimi. Üç harfler deyince hangi uygarlığı kastettiğimi hepiniz biliyorsunuz değil mi? Bazılarınız gülüyor. Gülmeyin la. Ne gülüyorsunuz? Allah Allah. Üç harflerden gelen bir isim var burada. Seramik boyama ve süsleme. Hemen hocam yazmış oraya. Öğrenciler maşallah zehir gibiler. Hepsi yazıyor. Üç harflerden gelen demek. Neymiş? Çini. Adam yazmış bile ya. Evet. Peki. Teşekkür ediyorum. Şimdi seramik süsleme çini gençler. Tamam mı? Hani bu camilerdeki mavi falan süsleme var ya o. Metin anlatımlarını kolaylaştırmak için çizilen derinlik ve gölgesi olmayan küçük resim. Gençler, İslam resmi olarak da biliniyor. Sanatçısına da nakkaş deniliyor. Nedir bu İslam resmi? Küçük resim diyorsunuz ya hepiniz. Ben sorduğumda nedir dediğimde hepiniz şöyle diyorsunuz. Küçük resim hocam. Küçük resim. Nedir o? Mini. Minyatür. Değil mi canım? Minyatür diyoruz gençler. Evet. Yaldız, boyama, kitap süsleme, levha süsleme. Bak bunu dediği zaman aklınıza gelecek bir sanat var. Sanatçısına müzehhip deniyor. Kendisine de sanata da tezhip deniliyor canlarım. Tezhip. Evet. Renk ve boyalarla cam süsleme. Cam dediğim abi bayılıyorum ben. O cam sanatına var ya bayılıyorum. Gerçekten çok güzel gençler ya. Evet. Nedir onun adı? Dünyanın birçok ülkesinde var. Avrupa'da da var. Türk İslam medeniyetinde de var. Nedir o sanatın adı? Cam süsleme. Renkli böyle mavi falan oluyor genelde. Çok güzel oluyor ya. Evet. Hatta Konya'ya selamlar olsun. Konya'da Sırçalı Medrese diye bir yer var. Evet, orada da var mesela. Nedir gençler? Vitray. Değil mi? Oo, öğrencimiz yazıyor cevabı. Canlarım benim. Süpersiniz. He, aşağı bir şey yazmışız. O ne peki gençler? Onlar da sanat mı yani? Ahmet Yesevi, Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, İbnül Arabi demişiz. Bunlar kim kardeş? Hocam bunlar mutasavvıflar. Heh, aferin be. Mutasavvıflar. <clears throat> Ahmet Yesevi, Piri Türkistan olarak bilinir. Yesevilik tarikatının kurucusudur kendisi ve Horasan erenleri denilen talebeleri yetiştirmiş ve İslam'ı yaymıştır. Çok önemli bir alimdir kendisi.
Mevlana ne olursan ol gelme demiş yola. Ne olursan ol gel demiş. Konya'ya selamlar olsun. Konya'da bulunmaktadır Mevlana. Ünlü eseri Mesnevi'dir, mutasavvıftır. Kendisi insan sevgisiyle bilinir, hoşgörüsüyle bilinir. Yunus Emre ise yaradılanı severim yaradandan dolayı insanı sevmek Allah'ı sevmektir diyor. Birbirinizi sevin canlarım. Yunus Emre arı Türkçesiyle bilinir. Muhteşem bir Türkçecidir. <clears throat> Hacı Bektaş Veli ise 3 tane ünlü öğüdü vardı. Hatırlıyor musunuz gençler? Eline, diline, beline sahip ol. Bir olalım, iri olalım, diri olalım. Değil mi? İncin sen de incitme. 3 tane önemli öğüdü olan Hacı Bektaş Veli insan sevgisiyle dolu. İbnül Arabi ise önemli bir filozof ve mutasavvıftır. Kendisi bilgili, bilgeyi, bilgiyi hayat, cehaleti ölüm olarak tanımlıyordu. Değil mi? Hikmetten Fısıltılar adlı eseri vardı. Tamam canım. Heh. Evet gençler. Altta ise Kaşgarlı Mahmut, Cezeri, Cezeriye değil la. Cezeri. Ömer Hayyam, İbni Bibi. Hala değil tabii Bibi. Evet. Ve kimdir bunlar? Türk İslam bilginleri, alimler. Değil mi gençler? Evet. Türk İslam alimleridir. Kaşgarlı Mahmut bir kelime seyyahı olarak bilinir. Divan-ı Lügati Türk'ün yazarıdır kendisi. Cezeri ise robotik ilminin kurucusu. Değil mi? Robot yapmış. Biliyorsunuz otomat denilen döngüsel tekrar üzerine kurulu bir sistem kuruyor. Ömer Hayyam ise Celal takvimi hazırlayan heyetin başkanıdır. İbni Bibi tarihçidir. Değil mi gençler? Heh. Oldu mu? Hemen bakalım. Gördük. Hat, çini, minyatür, tezhip, vitray, mutasavvıflar ve alimler şeklinde sevgili canlarım. Gördük mü canlarım? He. Geldik 5'e. Heh, geldik 5'e. He, birinci ünite bitti mi canım? Bitti. Ne gördük? Türkistan'dan Türkiye'ye askeri gelişmeler. Onları saydık. Türkistan'dan Türkiye'ye devlet yönetimi ve ordunun temel kaynaklarını gördük. Sosyoekonomik hayat ve şehirleşmeyle alakalı olarak ne gördük? Toprakları gördük. Ve alimleri gördük, sanatları gördük. Türk İslam devletlerinde mutasavvıfları gördük canlarım. Şimdi geldik neye geldik? He? Neye geldik canım? Osmanlı'ya geldik. Beylikten devlete Osmanlı. İkinci ünitenin adı gençler. Tamam mı? Evet Elif. Duyuyor mu kardeş beni? Senem sen de duyuyorsun. Değil mi? Deniz hep beraber dinleyin. Bak dinle. Başka şeye meşgul olma kızarım ha. Vallahi kızarım. Evet şimdi Osmanlı'nın kuruluşuna dair görüşlerle ilgili görüş ileri süren hocalardan bahsedeceğiz. 4 taneydi değil mi gençler? 4 tane. Kimdir onlar? 4 tane. Osmanlı diye bir ırk vardır. Ne ırkı lan? Irk vardır diyor. Müslüman, sonradan Müslüman olmuşlar. Avrupa kökenli kavimlerin etkisiyle Osmanlı bir cihan devleti olmuş. Bu üfürükçü kimdi gençler? Biliyorsunuz değil mi? Bu üfürükçü. Daha önce de söylemiştim. Üfürükçü diye. Kimdi? Bu. Heh, bir. Gibbons.
Fransız tarihçi, üfürükçü. Daha sonra da zaten üfürdüğünü kendi de itiraf etmiş gençler. Tamam mı? Moğol istilası ile gelen Türkmenlerden beslenen Gaza tezi. Gaza denilince aklınıza kim gelecek demiştim? <clears throat> Kim gelecek demiştim? 2. Wittek. Değil mi? Evet. Paul Wittek gelecek demiştim canlarım. Gibbons'un görüşlerini çürüten tarihçimiz kimdi? Osmanlı diye bir ırk yoktur. Osmanlı'nın kuruluşu, Cihan Devleti olmasında Selçuklu beylikler ve kurulduğu şartlar önemlidir demişti. Kimdi o? Köprülüzade Fuat. Değil mi? 3. Fuat Köprülü hocamız. Çok önemli bir tarihçidir, edebiyatçıdır kendisi. Ve Osmanlı Cihan Devleti olmasında Osman Gazi'nin Gaza liderliğinin önemi vardır demiş. Kimdi o? Merhum tarihçimiz, tarihçilerin kutbu olarak bilinen kimdir canlarım? İnalcık değil mi gençler? Evet, Halil İnalcık sevgili canlarım. İşte Osmanlı'nın kuruluşuyla ilgili görüş ileri süren 4 tarihçimiz sevgili gençler. Hah, gördünüz mü? Evet, Gibbons, Wittek, Köprülü ve İnalcık'tan oluşan ekip sevgili gençler. Geldik ikinci ünitenin ikinci konusuna, yani Osmanlı'nın kuruluşu ve gelişmesindeki, beylikten devlete geçiş süresindeki siyasi gelişmelerde. Şimdi Osmanlı'yı o büyüten teşkilatlar, destekleyen teşkilatlar neler? Onlardan bahsedeceğiz gençler. Evet. <clears throat> Ahilik içerisinde yer alan askeri kuvvetlerdir. Kim bunlar? He, yazıyorsunuz mu? Gençler. Hepinize çok teşekkür ederim. Vallahi dehşet yorumlar yapılıyor. Dehşet şeyler var gençler. Evet. Ahiyanı Rum. Değil mi? Evet. Askeri kuvvetler. Ahiliğin askeri kuvvetleri yani. Anadolu kadınları ve kadın savaşçılar. Onlar kimdi? Bacıyanı Rum. Anadolu gazileri kimdi? Gaziyanı Rum. Değil mi? Anadolu abdalları, savaşçı dervişler kimdi? İslam'ı yayan. Evet. Abdalanı Rum. Değil mi? Gençler. Evet. İşte bunlar Osmanlı'ya destek olan teşkilatlardı sevgili gençler. Evet. Ahiyanı Rum, Bacıyanı Rum, Gaziyanı Rum, Abdalanı Rum. Evet. Şimdi beylikten devlete geçişte Osmanlı'da Osman Gazi'den Fatih Sultan Mehmet'e kadar olan hükümdarların yaptığı faaliyetler de var biliyorsunuz. Osman Gazi'nin devrinde devletin bağımsız olması, Orhan Gazi devrinde devletleşmenin başlaması ve ilk beyliklerin ilk Rumeli'ye geçişinin olması. Sultan 1. Murat devrinde ise sevgili gençler Anadolu'da ve Rumeli'de teşkilatlanmanın başlaması.
Sonra Yıldırım Bayezid devrinde Anadolu'nun Türk siyasal birliğinin büyük oranda sağlanması, Niğbolu Zaferi, sonra Çelebi Mehmet devri arada bir Ankara Savaşı ile Fetret devri yaşanması, Çelebi Mehmet'in ikinci kurucu olması, Sultan II. Murat Han'ın da devleti yeniden toparlayıp güçlü bir hale getirip Varna ve Kosova ile kesin olarak Balkanlara yerleşmesi. Evet, mevzu bu değil miydi gençler? Askeri ve siyasi gelişme bu kadar. He. Geldik son. Son abi. Heh. Canlarım sona geldik. Nasılsınız? Evet, çok uzun anlatmıyoruz abi. Özet geçiyoruz. Özet. He. Şimdi bak nasıl anlatılıyormuş gör. Görün he canlarım. Bak son soruda bir daha görün bak. Neydi konumuz? Üçüncü konu. İkinci ünitenin üçüncü konusu. Osmanlı Devleti'nde ordu, toprak, hukuk sistemi. Heh, bunların bölümlerini yazın demişim. Bak bir tabloda tüm konuyu özetliyoruz canım. Boşuna anlatmıyoruz yani. Bir şey biliyor da söylüyor. Evet sevgili gençler, 10. sınıflar canlarım. Evet, Osmanlı ordusu ikiye ayrılıyor. İki ana gruba ayrılıyor. Bir, merkez, değil mi? İki, eyalet ordusu. Tabii bir de C'si de var da onu da söyleyeyim hadi. Yardımcı kuvvetler diye gençler. Peki merkez ordusunun asker kaynağı ne? Pençik. Ankara Savaşı'ndan sonra da devşirme sistemleri. En önemli birimi kapıkulu ocakları değil mi canım? Heh. Eyalet ordusunun ise en önemli asker kaynağı tımar sistemi, yani bir arazi sistemi. Arazinin gelirleriyle, dirlik arazinin gelirleriyle asker yetiştirilen sistem ve tımarlı sipahiler deniliyor bunlara. Canlarım hepiniz maşallah kalpler böyle gidiyor. Hep kalp atıyorsunuz. Allah razı olsun hepinizden canlarım. Evet, süpersiniz ya. İşte Osmanlı ordusu bu. Merkez, eyalet, yardımcı kuvvetler canım. Şunu bileceksiniz. Ordu kaça ayrılır? Asker kaynağı nedir? En önemli birimi nedir? Bu kadar abi, bu kadar. Toprak ise yine aynı şekilde. Osmanlı toprakları kaça ayrılır? 3'e ayrılır gençler. Nedir onlar? Miri, mülki yani mülk ve vakıf. Miri arazi devlete ait arazidir. İşlemesi vatandaşlara verilir, personellerine verilir. Mülki arazi de şahıslara aittir. Her türlü tasarruf hakkı onlarındır. Alır, satar, miras bırakır, istediğini yapar. Vakıf arazi de sosyal kurumlara ait arazidir. Gençler biliyorsunuz. Hukuk ise Osmanlı'da ikiye ayrılıyor. Hangisi? Şer'i hukuk yani İslam hukukudur. Şeriat olarak da biliniyor. Fıkıh olarak da biliniyor. Diğeri ise örf adetlere dayalı olan ne? Örfi hukuk. Değil mi canlarım? Töre de deniliyor değil mi? Oğuz töresi gençler. Heh. Evet. Deniliyor mu? Deniliyor sevgili gençler. Evet, aha gördük. Ha gördük, burada var. Merkez ordusu Asker kaynağı pençik ve devşirme ve en önemli kısmı kapıkulu ocakları sevgili canlarım. Eyalet ordusu ise tımar sistemiyle yetişen tımarlı sipahiler. Topraklar miri arazi, mülk arazi, vakıf arazi diye üç ayrılıyor. Hukuk ise şer'i hukuk, İslam hukuku, örfi hukuk, örf adet ve geleneklere dayalı hukuk sevgili gençler. Böylece tekrarımızı yapmış olduk mu canlarım? Sevgili gençler, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden ve sizler ile gurur duyuyoruz. İkinci döneme sağlıklı bir şekilde hazırlanmış olacağız. Şimdi ikinci döneme kadar iyice dinlenin. Birinci dönemin tekrarını yapın. Yaptık. Sorularla, testlerle tekrarlayın sevgili canlarım. İkinci dönem her hafta birlikte canlı yayın yapacağız. Sevgili gençler, her hafta birlikteyiz. Sonra yazılıdan önce yazılı kampı yapacağız. Valla bomba gibi yeni şeyler geliyor tarihçiden. Tarihçiyi takip etmeye devam edeceğiz. Videoları, beğeni, yorum, her şey valla size kalmış kardeş. Benden söylemesi. Valla biz elimizden gelen mücadele yapıyoruz. Mücadele bizden, desteklemek sizden, zafer nasip. Hepinize teşekkürler. Saygılar, selamlar sunuyorum. Allah'a emanet olun.